Evet ve Ozceka Gaming'le tekrar karşınızdayız. Bu sefer şey oynamıyoruz. Yok, box'u oynamıyoruz. Bu sefer Hackman oynuyoruz. Ki ben bununla daha iyi biliyorum. İlk önce tabi dediğim gibi, diğer videoda dediğim gibi işte ilk önce burayı olmanız gerekiyor Minecraft.net'ten. Sonra buraya geliyorsun işte adınızı, şifrenizi. Buradan seçiyorsunuz oynayacağınız şeyi. Tabi ben şimdi Hackman'i oynayacağım. Login diyoruz. Tabi bunu eğer ilk defa oynuyorsanız sizde biraz uzun yükleyecektir. 5-6 dakika falan yükleyecektir bunu. Sonra böyle biraz bekleyeceksiniz açılmasını. Ve oyun açacak. Neyse, oyun açıldığında videoyu devam edeceğim. Şimdilik duraklatıyorum. Ve gerek kalmadı. Tabi bu şeyi açtığınızda diğer videoda dediğim gibi bütün map'ler silinecektir. Ya silinmeyecektir. Kaybolmuş gibi olacaktır. Ya, gözükmeyecek. Ya sakın silinmiş endişesine kapılmayın. Çünkü force update ettiğinizde o map tekrar geri dönüyor sizin Survivor ya da Creative modda yaptığınız map. Tabi bunu yüklediğinizde yeni map yapmanız gerekiyor. Ben yapmıştım önceden. Survivor modda oynadım birazcık. Adı Ölümcül Oyun diye. Ve oyuna başlıyoruz. Tabi sizde böyle başlamayacaktır. Sizde ilk önce bunu soracaktır. Ben elf ve mage oldum. Yani büyücü. Ve cüce miyim ben? Değilim. Ve gördüğünüz gibi yaratıkların üstünde canları yazıyor. Ve adı. Yeni hepsini anlatacağım şimdi. Mesela vurduğunuzda canı gittiği yazıyor. Ve yeni level'ı yazıyor tabi bunların üstünde. Aha, canım 63, bir dakika. Her şeye göre şeyler değişiyor tabi. Ben şey olayım. Cüce oldum. Bir dakika, onun da onun yerine Steve Ranger oldum. Tamam, bu güzel. Tabi shift'e bastığınızda yeni özellikler gelmiş olacaktı. Mesela kaybol seni pislik.
Bunlar bir level'ı kesiyor. Aa, içinden şey çıktı. İçinden tabi böyle garip çubuklar falan çıkabiliyor. Normal bir şey. Shift'e bastığımızda yeni özellikler geliyordur size. İşte 4 tane özellik. Birincisi atlama özelliğidir. İşte boş bir şey saymayın. Çünkü şimdi gideceğimiz yerde çok önemli olacaktır. Bir dakika sesi kısacağım. Şimdi bu düştüm. Ve şimdi biz Warrior olduk ya. Neydik biz? Steve ve Ranger'dık. Bunda bir özellik var. Bir dakika. Atlamadan örümcek gibi üstüne çıkabiliyor yani. Dondu. Yüksekten atlamaktan korkmayın çünkü burada yani az bir canınız gidiyor. Aha, zombi. Bir dakika. Oo, yedim siz. Pislik zombi. Neyse, içeriye geliyor şu an. Oha, creeper önümde patladı. Aa, içinden kılıç çıktı. O. Ben şimdi barışçıl yapayım çünkü ya geçmem neredeyse imkansız olacak. O yüzden barışçıl yapacağım. Tabi bu 3, 2, 1 falan filan işte. O sizin envanteriniz. O ne diyor? Zombi patladı. Oo, içine geliyoruz. Neden artık değil ya? Normalde böyle olmaması gerekiyor. Engeller falan olması gerekiyor. Lav falan. Aa bak işte böyle. Özellik kullanayım. Shift'e basarak yaptım tabii bunu. Aa, yeni çubuk geldi. Daha o elmas kas. Süper. Demirden şey. O da güzel. Bu kaç vuruyor? 8 13.
Tamam. Buradan şeye gösteriyor. Siz şey taktığınızda damage'i gösteriyor. Bu defans yani. 19 mesela şimdi. Ben bunu takacağım. O 22 oldu, biraz fazla oldu. Elmas oldum ben. Elmas mı? Hangisi? Defans 2 veriyor işte, bir kız. Buzda kaymam öyle bir şey işte. Fazladan özellik veriyor. Şimdi ben ne yapacaktım? Bir şey gelmişti elime. Bunların bir üst level'ı. Nereye gitti ya? Kaybettim. Aha, kaybettim. Neyse, eşyamızı aldık. Aha, çıkamıyorum. Lan. Aha, boyum sığmıyor galiba. Cüceye dönüşeyim bir. Ne diyor? I think match miydi? Evet. Cüce oldum. Cüce. Şimdi dev olacağım. Yine. Steve Ranger mi acaba? Evet. Şimdi yeni bir yere gidelim. Aa, işte orada. Pembe şey. Ve içeriye giriyoruz. Solda gördüğünüz minimap var. Sağda yani. Sağ sol karıştırdım. Kata göre yani şeyini değiştiriyor. Mesela görüntüsünü. Baya güzel yapmışlar. Zombileri falan gösteriyor. Benim bildiğim. Ben düşüyordum. Tabi bu neydi adı? Bu şimdi oynadığımız modda lava düştüğünüzde o kadar da çok etki yapmıyor. Mesela tabi karaktere göre değişiyor bunlar. Lavda şimdi yüzeceğim. Tabi canım gidiyor. Lan fazla yüzdüm. Lan! Gaz. Hadi. Aha, öleceğim. <laughs> Ölüyordum.
Şimdi o dediğim özelliği kullanıyorum. Yine yüzüyorum lavda. Oha, atlayamıyorum. Nereye atlasak? Neyse, zaten öldüğümüzde itemlerimiz gitmiyor. Böyle endişeye kapılmayalım işte, itemlerim falan gidecek. Falan. İtemler yerinde duruyor. Ben bunu anlamadım ya. Bronze bilmem ne. Oha, ikisi farklı şeyler. Bunu deneyelim bakalım. Bu Ranger olduğum için şu an atlamama hiç gerek yok. Bir de şeyden deneyeyim. Canım değil. Sonsuza kadar gidiyor galiba ateş ettiğimizde. Bir de aşağı doğru kazdığımızda yeni mağaralar göreceğiz. Kazalım bir. Tabi bu Ranger olmanın en iyi özelliği, mesela cobblestones falan kalmadı. Çukurun altındasınız. Ama şimdi göstereceğim şeyi yapabilirsiniz. Bir dakika. Gördüğünüz gibi aşağı indiğimizde de hiç canımız şey olmuyor. Yani merdivene falan gerekmiyor. Bu bala bak. Benim bildiğim yeni mağara şekilleri geldi. Bunu oynayacağım. Meşalem nerede? Aha, meşale mi? 64 set meşalem var. Bir de bu oyunda level geçtiğimizde sizden buraya eklenti koyabiliyorsunuz. Yani level geçtiğimizde ne bileyim işte atak, defans, ne bileyim bunları koyabiliyorsun. Şu an ben bir level'ım. Level geçtikçe istediğim şeye özellik koyabileceğim. Ben aşağı doğru kazmaya devam ediyorum. Zaten meşale gerek yok, aydınlık. Bir de göstermeyi unutmuşum size. Bir dakika, ilk önce yukarı çıkayım. Her karakterin özelliğini şimdi göstereceğim size. Mesela bu cüce. Bir dakika.
Bu ben de anlayamadım. O gökten ok mu yağıyor, öyle bir şey işte. Bunda ama bir şey şey yapıyordu. Sıçratıyor muydu? Bir şey atıyordu. Aha, bir şey alamıyor. Neyse, diğerine geçelim. Bu birincisi teleport. Benim en sevdiğim özelliklerden biri mesela. Enderman gibi teleportlanabiliyoruz. Bu niye çalışmıyor? Bir dakika ya. Bir dakika, göstereceğim şimdi. Ha, şimdi teleportlandım daha demin. Bu 1, 2, 3 olduğu için bunda şey yapamıyoruz. Ya bu niye teleportlanmıyor? Game mode falan yazamıyoruz. T'ye basıyor mesela. Açılmıyor. Aa, şey olduğundan. 9'a bastığımdan olmuyormuş. Şimdi göstereceğim. Mesela teleportlandım. Enderman gibi bir şey oluyoruz. Bu da ateş atıyor mesela. Önünüzde bir yaratık varsa elinizde de ona karşı savuracak, öldürecek bir şey yoksa bu mage olup bu özelliği kullanabiliyoruz. Buysa su şey yapıyor. 3 taraftan. Bu da güzel bir yetenek. Ta uzağa kadar gidiyor. Bu neydi? Böyle garip bir şey ama ben de anlamadım. Herobrine çıktığında da bu şey oluyordu. Acaba gerçekten Herobrine mi çıkıyor o zaman? Bu defans gibi bir şey mi yoksa görünmezlik mi? Bilmiyorum. Şimdi başka bir şey. Warrior. Bunda da yine aynı atlama özelliği. Bunu ben pek anlayamadım ama bir yaratığın üstüne yapabiliyoruz galiba. Bir dakika deneyelim. Gel bakalım sen pislik.
Abi hiçbir şey yaramıyor. Şimdi bunu ben çözemedim ama galiba atlamanın tersi olduğu için aşağı doğru atlıyor mu? Onun gibi bir şey. Bakalım. Bu hızlı gitme galiba. Hem hızlı gittiğimizde de karşıdaki mobu, zombiyi saldırabiliyoruz. Burayı geçmek biraz zor olacak. Ama geçtim. Lav olduğu için biraz kasıyor. Ve hala gelemedik. En üst katta bize sandık verecek. Kırmızı halı döşemiş. Güzel yapmış. Oo, yeni balta geldi. Attack speed. Süper. 2 ve 9 arası damage. Oo, süpermiş. Bunu alalım. Niye atalım? Bunu atalım. Bu ne peki? Aa, bu daha iyi. Damage. Evet. Mesela ben de <laughs> ne olduğunu bilmiyorum. Öylesine sallıyorum. Aa, yüzüğü biliyorum. Yüzüğü takıyoruz galiba benim bildiğim. Bu normal balta. Bir takalım yüzüğü. Bir dakika, mikrofonum düştü. Neredeydi o? Ha evet. At gitsin. Yüzük yüzük yüzük. Aha, enerjim gitti daha demin. Strange bilmem ne. Bu da böyle dönüyor. Dönerek savuruyor galiba. Bir zombi vuruyor. Ve bunlar tabi bedrock gibi kırılmıyor. Bunu söylemeyi unuttum. Ki millet yukarı çıkamasın diye. Yukarıdan direkt sandığı almasın diye. Ama keşke öyle olmasaydı. <laughs> Hemen alsaydık sandığı. Ha. Neyse, bugünlük bu kadar. Diğer bölümlerde karşınızda tekrar ya olacağız yani. Survivor bunu çekebilirim seri ya da kuzenim çekebilir.
Bir de Rock Box mu öyle bir map vardı. Şey diye. Daha demin gösterdim bunun Techinc Launcher'ın bir tane daha modu vardı. Rock Box mu? Onu seri yapacağım belki kuzenimle. Neyse. İyi günler. Elmasınız bol olsun.